Uterusun şekil bozuklukları ya da yapısal anomalilerine dair e, konuşmalarımıza ve paylaşımlarımıza devam ediyoruz. Şimdi hatırlarsanız bir önceki e, paylaşımımda e, özellikle bu septum, bicornus uterus, didelphys uterus dediğimiz çift rahim anomalilerini konuşmuştuk. Bugün daha az görülen bir anomaliden bahsedeceğiz. O da unicornus uterus dediğimiz. Unicornus uterus adı üstünde tek boynuzlu rahim ya da yarım rahim diye e, tabir edebileceğimiz bir şekil bozukluğu. Şimdi hatırlarsanız rahmimiz nasıl bir organdı? Şöyleydi. İçinde üçgen şeklinde bir e, gebeliğin oluştuğu, menstrüel tabakanın her ay adet kanamasıyla birlikte atıldığı bir boşluk var ve çevresinde de bir kas tabakası var. Böyle bir organ. Bu organın gelişimindeki bozukluklar da bu tür yapısal anomalilere neden oluyor. Daha önce konuştuğumuz çift rahimlerden sonra bugün de unicornus uterus'a değineceğiz. Unicornus uterus nedir? Yine daha önceki paylaşımlarda söylemiştim. Rahim iki yarım rahim halinde başlıyor ve tek bir rahim boşluğu halinde sonunda birleşerek e, kadının erişkin rahmi haline dönüşüyor. Şimdi iki yarım rahimden birinin hiç gelişmemesi durumunda unicornus uterus oluyor. Yani unicornus uterus nedir? Şöyle bir rahimdir. Bu taraftaki yok. Sadece tek tarafı var. Bu da neyi beraberinde getiriyor? Daha dar, daha küçük bir rahim olması durumunu beraberinde getiriyor. Böyle bir durum gebe kalma şansını azaltıyor. Gebe kaldıktan sonra düşük riskini artırıyor. Devam eden gebeliklerde de erken doğum riskini artırıyor. Gebe kalma şansını azaltıyor. Gebe kaldıktan sonra düşük riskini artırıyor. Devam eden gebeliklerde ise erken doğum riskini artırıyor ve bunların yanı sıra da bebeğin ters durmasına bağlı olarak sezeryanla doğum olasılığını artırıyor. Şimdi unicornus uteruslarda bilinmesi gereken birkaç nokta var. Bir tanesi unicornus'un cerrahi bir tedavisinin olmadığı. Ee, özellikle e, benim gözlemlediğim bazen unicornus uterus'a senin bu rahmini genişletmek amacıyla histeroskopi yapacağız, rahmini büyüteceğiz tarzındaki yaklaşımların herhangi bir e, bilimsel değeri olmadığı gibi bunların potansiyel zararları var. Yapılmasını açıkçası Ben önermiyorum. Ee, diğer önemli bilinmesi gereken nokta, en baştaki paylaşımlardan belki hatırlarsınız. Kadınlarda ürogenital sistem dediğimiz, yani hem e, üriner sistem hem genital sistem aynı kökenleri paylaşıyor. Mülleriyen sistem denen bir şeyden gelişiyorlar. Dolayısıyla birinde olan anomaliler diğerine de yansıyabiliyor. Burada da yüzde on beş olasılıkla uterusun diğer yarısının olmadığı tarafta böbrek de olmayabiliyor. Yani renal agenezi durumu oluyor. Bu tarafta hastanın böbreği var ama bu tarafta böbrek yok. yüzde on beş olasılıkla bu şekilde bir böbrek anomalisi bu hastalarda olabiliyor. Dolayısıyla mutlaka böbrekleri de kontrol etmek gerekiyor.